Daha çok sıcak olacak. Boş kombimiz. Kondes iki bin beş yüz modeli. Şu anda yoğuşmaya girdi. Yoğuşma işareti.
Kahveyi burada mı içeceksin?
Evet.
İçeride için bence.
Kombimizde arıza vardı, giderdik.
İçeride için.
Şu anda çok iyi gidiyor.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Abi içeride iç.
Sigara
Şuradaki boru e, petek.
Tamam, bırak hadi.
Burası da petek. Bu ana şebeke soğuk su girişi. Bu sıcak su çıkışı. Evet, şu anda kontrol ediyoruz. Şöyle de alayım da millet izlesin. Yoğuşma işareti şu anda çıktı. Arkadaşlar bu kırk derecenin üzerinde çıkıyor. kırk derecenin altında bu işareti vermiyor. Evet. Petek ısınmış mı bir bak hele. Vananın oraya gel. Vananın. Başa gel yani. Şuraya. Tamam, geliyor. Evet. Şu anda çok iyi gidiyor. Alttan kontrol etmemize rağmen yirmi dokuz derece yükseliyor yavaş yavaş.
Demir yükselsin.
Destek için abone olmayı unutmayın. İyi günler.